Merhaba arkadaşlar. Ben iki bin yirmi sıfır iki yetmiş sekiz numaralı yakında öğrencisi Saadettin Ozinancli. Bugün sizlere eğitsel oyunlar dersinde çocuklara oynatabileceğimiz oyunlar hakkında birkaç video hazırladım. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz Daire Benim oyunu. Öğrenciler tek ayakta dairenin etrafında sıralanacak ve son kalan öğrenci oyunu kazanacak. Öğrenciler birbirini itmeye çalışacak dairenin dışına. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz Daire Benim oyunu. Öğrenciler tek ayakta dairenin etrafında sıralanacak ve son kalan öğrenci oyunu kazanacak. Öğrenciler birbirini itmeye çalışacak dairenin dışına. Evet arkadaşlar, başlayın. Evet, birbirimizi itmeye çalışan dairenin dışına itin. Evet. Baran elendi. Evet. Arcan elendi. Aysel ve Tuber kaldı. Güzel. Hadi Tuber. Tuber dışarı çıkıyor. Evet, Tuber kazandı. Evet arkadaşlar, sıradaki oyun çabukluk oyunu. Birinci çıkan arkadaşımız hunileri devirecek. İkinci arkadaşımız ise hunileri tekrar aynı yerine koyup sıranın sonuna geçecek. İlk bitiren yarışı kazanır. Başladı. Biraz daha istersen git daha Tamamdır. Başla hemen.
Başlayın. Başla.
Başla. Hızlı hızlı. Ben sıranın sonuna gideceksin geri. Sıranın sonuna. Sıranın sonuna gideceksin. Evet, tamam. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz kuvvet oyunu. Yengeç yarışı olarak da bilinir. Arkadaşlar topu bir kere yandan, diğer seferinde de üstten verecek ve en sondaki bacağının arasından topu atıp en öne ulaştıracak. Evet arkadaşlar, başlayalım oyuna. Evet. Hızlı hızlı. Hızlı. Evet. Kuvvet topu al. Bacaklar. Evet, şimdi üstten verelim. Kuvvet top geldi. Tamam. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz yine bir kuvvet oyunu. Arkadaşlarımız yengeç pozisyonuna girecek ve belirli bir huniye kadar gelip geri gidecek. İlk kazan, ilk gelen yarışmacı kazanır. Başlayın arkadaşlar. Bir daha dönecek. Evet. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz bowling oyunu. Çocukların hem becerisini hem de kondisyonunu gerçek geliştirebileceğimiz bir oyun. Başlayalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz güç oyunu. Arkadaşlar birbirini çekerek çizginin diğer tarafına geçirmeye çalışacaklar. Başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz. Arkadaşlar burada ip üstünde sekecekler sağa sola ve benim komutumla ya turuncu kapağı ya sarı kapağı bir çabukluk gösterecekler. Bu oyunda hem çabukluk hem dayanıklılık temel motorik özellikleri bulunur. Başlayalım oyuna arkadaşlar. Başlayalım, sekin sağa sol. Benim komutumla. Evet, sarı. Bir kere daha oynayalım. Bir kere daha oynayalım. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz hem beceri hem koordinasyon hem de sürat içeren bir oyun. Arkadaşlar belli bir noktadan çıkacak. Topu alıp yerde elleriyle sürüp buraya bırakacak. İkinci arkadaşım ise hızlı bir şekilde buradan topu alıp aynı şekilde geri yerine gidecek. Başlayın arkadaşlar. Oraya bıraktım ben. Tamam. Evet arkadaşlar, sırada bir yarışma oyunumuz var. Ben arkadaşlar plank pozisyondayken kendilerine dokunacağım ve yarışa başlayacaklar. Huni'ye gelecekler. Huni'den geri dönecekler ve son olarak bir çember atma yarışımız var. Evet, girelim plank pozisyonuna arkadaşlar. Evet, çık. Hadi. Evet, geri döndük. Evet. Diğer huni'den, diğer çemberden. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz balık ağı. Hemen videomuza geçelim. Dur dur. Başla! Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi öğrenci birini yakaladı, el ele tutuşmaya başladılar. Kopmamaları lazım. Evet, üçüncüyü yakaladılar. Evet. Aysel de yakalandı. Tuğba kazandı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz dayanıklı tavşanlar. Arkadaşımız belli bir noktadan belli bir noktaya sekerek gelecek. Bu noktadan sonra geri döndüğünde arkadaşından el ele tutuşup gene tekrardan bu aynı noktaya gelip geri yerinde oyunu bitirecekler. Ben başla komutumdan çıkın arkadaşlar. Başlayalım, başla başla. Evet.
Teşekkürler. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz el ayak koordinasyonu, beceri, dikkat içeren ve en sonunda çabukluk içeren bir oyun. Arkadaşlara gördüğünüz gibi birkaç komut vereceğim ben. Baş, gövde, diz gibi. En son ise kapak komutunu verdiğimde ilk kapağı alan yarışı kazanacak. Başlayalım, yoğunlaşalım arkadaşlara. Evet, diz, baş, kulak, boyun, kol, omuz, ayak, kapak. Yani sıradaki oyunumuz çocukların da çok sevdiği ördek yürüyüşü ve ayı yürüyüşü. Hem dayanıklılığı içerir, hem kuvveti içerir, hem de el ayak koordinasyonlarını içerir. Hemen başlayalım oyuna. Benim komutumla arkadaşlar önce çıkacak, ördek yürüyüşüyle başlayacak. Daha sonra ortadaki kapakta değişip ayı yürüyüşüne geçecek. Başla ise ördek yürüyüşüyle. Evet, ayı yürüyüşüne geçelim. Tuber sen de çık istersen. Ördek yürüyüşüyle. Ayı yürüyüşüne geçelim. Bravo. Arkadaşlar sırada bir çabukluk ve dayanıklılık oyunu var. Ortada farklı renkte hunileri arkadaşlar belli noktadan çıkıp alıp geri yerlerine götürecekler. En fazla huniyi yerine toplayan yarışı kazanacak. Başlayalım arkadaşlar. Evet, Arcan arkadaşımız kazandı. Evet arkadaşlar, sıradaki oyunumuz koordinasyon ve beceri içeren bir oyun. Çubuk kapmaca diye adlandırabilirim bu oyunu. İsterseniz hemen oyuna geçelim. Ben komut vereceğim sağ veya sol diye. Arkadaşlar elindeki çubuğu bırakıp bir yan tarafa geçecekler. Başladık. Evet arkadaşlar, sağ. Sol. Sağ. Sağ. Sol. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, bugün sizlere çocuklara uygulayabileceğimiz ufak bir parkur hazırladım. İçinde hem güç, hem koordinasyon, hem beceri dayanır. İsterseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar buradan pozisyonuna geçelim.